Şu anda bulunduğunuz yerde üç bin doksan bir sayılı Zilyetliğin Korunması Yasasına muhalefet iddiasıyla yapılan bir şikayete ilişkin kaymakamlık incelemesi var. Burada bulunan bir otel, sahildeki kıyı alanının kendileri tarafından kiralandığını, kendilerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından iki yüz altmış dört metrekarelik alanın, kumsaldan bahsediyoruz, kumsal dışında bir alan filan değil. Kum, deniz ve kum alanının iki yüz altmış dört metrekare alanın kiralandığı iddiasıyla burayı işgal etti bu otel. Bize göre bir işgal, çünkü kıyılar anayasa gereği ve üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kıyı kanunu gereği kamunun yararlanmasına açık alanlardır. Kıyılarda mülkiyet hakkı söz konusu olmaz. Kıyıların aidiyeti kamuya aittir. Yani kamunundur kıyılar. Dolayısıyla halkın kıyıyı herhangi bir merciden izin almaksızın veya kişiden icazet, izin, olur almaksızın kullanma hakkı var. Bu anayasal hak. Dolayısıyla bu hakkın kullanımının şikayete konu edilmesi bir hukuk garabeti. Anayasanın ikinci maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Hukuk devletinde kurumların, kişilerin hak ve ödevleri hukuk çerçevesinde çizilmiştir. Herhangi bir makam veya merci sabahleyin uyanıp bir A dört kağıdına yazı yazarak kendisine görev atfedemez. Veya bu atfedilen, atfedildiği iddia edilen görevden kaynaklı olarak kamuya ait bir alanı kiraya verdim derse bu hukuki olmaz. Kaldı ki bu kira sözleşmesi, sözü edilen, iddia edilen kira sözleşmesi de hukuken yok hükmünde bir sözleşme. Hülle yapılarak, kanunun arkasından dolaşılarak bir sözleşme imzalanmış olması hukuken bir değer taşımaz. O nedenle de böyle bir sözleşme yok hukuken. Olmayan bir sözleşmeye dayalı olarak bir hak iddia etmekte yani hukuken absürt. Yurttaşların herhangi bir şekilde itham edilmeleri anayasaya aykırı. Yani bir insan anayasa tarafından güvence altına alınan bir hakkın kullanımından dolayı herhangi bir yaptırıma uğratılamaz, yaptırıma maruz bırakılamaz. Eğer böyle bir şey olursa çok komik olur. Böyle bir şey hukuk devletinde düşünülemez. Hele bu, bu çağda bırakın hukuk devleti, çadır devletlerinde bile yok böyle bir mantık.